Sonunda bir haftadır beklediğimiz güncelleme geldi. Daha önce bakmamış gibi rol yapıp eee, neler olduğuna bakalım mı tekrardan?
Aynen abi. <laughs> Ben bakmadım.
<laughs> Abi seviye elliden yüze kadar eklenmiş. Hemen bakalım ona.
Evet.
Neler gelmiş yeni olarak. Yeni olarak iki tane kıyafetimiz var. Bir tane yeni güzel gibi duran bir tavamız var.
Güzel. Benim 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 tabağım yoktu.
O da güzel. Eski setler bunlar. Bu sezon iki miydi? Yok pardon. Aynen sezon iki olması lazım.
Aynen. Bir de altın vardı.
Sezon iki. Aynen. Sezon ikideki
İkincisinde full turuncular var.
bizde olan kaplamalardan var. Hemen hesabı da şöyle göstereyim. Kısaca.
Benim sevmediğim ne varsa var şu an.
Aynen öyle.
Turuncu her şey.
Yok bende bir tek turuncular var sevdiğim. <laughs> Bak başka neler var? Ee, Survivor Pass sistemi kalkmış oyundan. Niye böyle bir saçmalık yaptılar?
Evet, o beni üzdü şu an.
Para gelen yerden. Başka Silver dükkanına bakalım. Silver'a yeni kaplamalar gelmiş. Hoşuma giden bir tava.
Bu P U B G şeyde var bunlar. Pa- e, Steam P U B G'de şu gri mi o alttakiler?
Bunlar.
Aynen, onların hepsi var.
Aynen.
Buraya gelmesi saçma olmuş çünkü o kadar da güzel değil.
Ya benim istediğim bir A K M vardı. Onu da direkt aldım zaten. Onun haricinde <laughs> Buz Diyarı M dört.
Hmm. Diğerleri eski.
Onu da aldım. Yani onun haricinde emojiler gelmiş ufak tefek.
Şu en üstte tava vardı ya.
Aynen.
Onu da diğerleriyle ücretlerini aynı yapsalar çok güzel olurmuş.
Çok fazla yapmışlar ya bak.
doksan bin
Buz Diyarı tava daha ucuz. Bence Buz Diyarı tava daha güzel.
o bile kaçtı o? yetmiş altı mı? Aynen.
yetmiş altı bin. Oyuna iki tane de sandık gelmiş yeni. Şu alamadığım, o zaman çıkınım yoktu.
Aynen. Şimdi çıkının yok gibi görünüyor ama hepsi dükkanında herhalde.
<laughs> Aynen.
Envanter.
Senin sevdiğin set gelmiş.
Yok, ben onu sevmiyorum. Şu dördüncü sıradaki güzel, bir de onlar aynen.
Bunlar aynen bunlar güzel. Görev
Aşağıları çöp müydü?
aynen çöp. Görev sistemi değişmiş. Light basın. Bunlar var. üç yüz B P veriyor. Saçma yani. Bunların yerine de bir çıkım verseymiş daha mantıklıymış aslında.
Hmm.
Haftalık görevlerde hepsine çıkım veriyor. Her hafta yedi görev.
Yani sandık daha fazla açalım diye.
Aynen öyle.
Bu hoşuma gitti yalnız. Body'de bütün görevleri tamamladıktan sonra.
Bunun yerine altını verse çok güzel olurdu. Bütün her şeyin eskisini getirmişler. Birinci sezondaki altın karı getirmemişler.
İşte onu da geçen sezon Survivor'da verdi ya.
Survivor'a altı bin istiyordu o. Delilik yani o kadarını. O kadar saat kasıp oynamak.
Görevler, kariyer.
Zorlu görevler neydi? Body olanlar mı?
Body'ler aynen. Ufaktan sandık açılımına geçelim o zaman.
Hadi bakalım.
<laughs> Elim gitmiyor, elim.
Eşyalarda olması lazım.
Elim gitmiyor. <laughs> Sen emek emek demiştin.
Sandıkların fiyatları aynı mı? dört mü?
Efendim? dört dört.
Baktım ona. Ben ona dikkat etmedim.
Aynen.
Aynen dört. Hangisini açacaksın? Sadece bundan mı yoksa koleksiyoncu?
Sadece bundan açacağım.
Nefesler tutuldu.
<laughs> Ya yapma ama şöyle oyun. Çok heyecanlandım. Bir onlu daha patlatıyor. Yapma.
Hayır ya.
Hayır.
<laughs> Bence bir altın harca. Gezginden. Bir onunla oradan patlat.
Buradan daha güzel paraşüt çıktı yemin ederim. Yanmaz yancı maskesi. <laughs>
Ha, bunlar yenilenmiş.
Yenilenmiş, bunlarda da yeni eşyalar var.
S K S yine aynı duruyor.
Sarı forma gelmiş. O var mıydı? Yoktu sanırım.
Hmm, yoktu. Çanta aynı, S K S aynı. Geri kalan
Bir aşağı bunlar falan gelmiş. İşte birkaç tane maske, paraşüt.
evet. Kırmızı şort falan gelmiş.
Hı hı. İçimizdeki pisliği atalım bir.
Oha, bir tane daha paraşüt geldi. Mavi, o da güzelmiş ha.
Yandık, çıkın geldi bir tane. <laughs> Neyse sonra. Şimdi uğraşamayacağım.
Aynen. Hadi lan.
Oh sonunda ya, köpek dişi seti.
<laughs> Bende vardı o, onu istiyordun sen.
Evet, bayağıdır istiyordum onu. Ya buna gerçekten ihtiyacım vardı.
Tek attın sandım bir şey. <laughs> Hadi ama.
Ama olmaz böyle.
Şu kaskı çıksa bari. Hadi kaskı da geçtim. Kar çıksın oradan. İki tane kar var. Geldi.
Yapma. <laughs> Ya çok heyecanlanıyorum.
Ciddi misin oyun? Lan P U B G şeyi kaldırmışsın. Light Pass'ı kaldırmışsın. Bari şunları çıkma oranını yükselt.
Ver değil mi?
Evet.
Ya var zaten bu.
Aynen. Kayıp ediyor şu an.
Yapma ama. Yapma P U B G.
Ver ver. Ondan on on beş tane ver.
Ver. İstedik ya, ver.
<laughs> Kaç tane kaldı? Başka açma tekti de.
Hı hı.
Bir tane daha açarsan yetmeyecek.
Hayır, hayır. Hayır. Hayır.
Bende ne varsa şu an hepsini sana teker teker çıkartıyor.
Evet. Yapma Rak Yıldız A K ne?
<laughs>
beş tane oldu, beş.
Sinirlerim bozuldu.
<laughs>
<laughs>
Silahlı makine seti ne? Abi. Çok moralim bozuldu şu an ya.
Son şansın. Diğer sandıkta ne vardı? Koleksiyoncu.
Hiçbir şey yok.
Sonda da bundan patlat bari. Yes.
Helal be.
İçime doğmuştu.
E, oha!
Yes be.
Adam! <laughs> Hadi şu yeşilin seti çıksın bir de. Tüh be.
Yok yok, çok iyi.
Yalnız iyi.
Evet.
Sonunda topladık.
Son anda çevirdim seni.
<laughs> Harbiden.
<laughs>
Tamam, bundan sonra arkadaşlar böyle birisini gördüğünüzde haritada kaçın. <laughs> Tam tecavüzcü oldu. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Çok üzdü ama. Dur bitiriyorum hemen.
Belki abi yapacak bir şeyim kalmadı. <laughs> Ne yapayım?
on dakika oldu mu?
Hiçbir fikrim yok. Çok moralim bozuldu şu an. Gidip ağlamak istiyorum ben. Ciddi anlamda ağlamak istiyorum. <laughs>
Üzmedi değil ya. Çok saçma geldi bana da. Son kasadan çıkanlar çok iyiydi.
Şuradan bir tane daha çıkın çıksın da tek vurayım bari şu karaya.
Aynen. Dene bakalım.
Geldi.
Aynen. Buraları keseceğiz. Bak birazdan şimdi kara nasıl tek atılır izle abi. İzliyorum. Ana kaç tane var? üç tane varmış. Ben
Envanterde duruyor şu an.
He.
Eşyalarda.
Aa, iki tane varmış. Şimdi arkadaşlar totem yapıyoruz. Ciddi misin ya?
Yani tek mutlu eder şu an son kasadan çıkan.
Şu set.
Evet.
Başka hiçbir şey yok zaten.
Bilmiyorum kullanır mıyız, kullanmaz mıyız da.
Ya ben kullanacağım, yapacak bir şey yok. <laughs> Yok yani. Şunu da setini verseydi çok tatlı olacaktı ya.
Ama o kadar da kaç tane çıktı zaten bir sandıktan.
<laughs> Hayır, sadece bunu verseydi diyorum.
Sen
Onun yerine.
kom kombin çıktığına dua et, siktir et.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler.